Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım ve bugünkü konumuz Valorant'ın gizli hikayesi. Gizli diyorum çünkü ortalıkta herhangi bir açıklama yok. Fakat bunun yerine oyuna yerleştirilmiş sırlar ve küçük objeler var. Anlatıma geçmeden önce bu hikaye temasını tamamen kendi tarafımca işlendiğini hatırlatmak isterim. Riot Games'in açıklamaları bunu doğrulamadıkça hikayenin gerçekliği yok. Peki bunu niye yapıyorum? Ben oynadığım oyunun arkasında yaşananları bilmek isteyen birisiyim. Oynadığım karakterlerin 3D boyutlu bir animasyon gibi düşünmektense onun tam anlamıyla karakterini ve ruhunu hissetmeyi severim. Şimdi gelelim Valorant'ın hikayesine. Valorant'ın hikayesini haritalar üzerinden anlatmaya çalışacağım. İlk haritamız hepimizin antrenman yaptığı poligon haritası. Bu haritada daha önce görmediğimiz bir şeyler var. Gökyüzündeki şu çatlak gibi. Anladığım kadarıyla yine bizim gibi bir adayı temsil ediyor. Zaten fark etmişsiniz. Poligon haritası uçan bir ada ve etrafında buna benzer bir sürü ada görüyoruz. Belki bu ada gelecek zamanda geçiyor. Oyundaki en değerli madenin kullanılmasından sonra havaya uçmuş olabilir. Yukarıdaki çatlak ise bir portal olabilir. Yani buradaki antrenmanlarımızın sonucunu almak için o portaldan Split'e, Haven'a ya da Bind'e gidiyoruz. Çünkü bana göre hepsi farklı zamanlarda ve farklı yerlerde. Peki ilk sırada hangisi var? Bana göre Bind. Bind bir maden ocağı veya bir üretimhane gibi gözüküyor. Ve burada ne mi çıkarılıyor? Radyanit. Evet, hikayemizin temelinde olan bu maden radyanit. Peki radyanit nedir? Radyanit, yeşil kutuların içerisinde olan çok büyük bir enerji kaynağına sahip bir maden. Ve bu madenin tıpkı petrol gibi kullanılması insanlara zarar veriyor. Hem geleneklerini hem de yaşayış biçimlerini ve hatta doğasını katlediyor. Radyanit hakkında kısa bir bilgi verdiğimize göre devam edelim. Bind'i bana sorarsanız genel anlamıyla bir maden ocağı ve burada bir sürü park edilmiş maden çıkarma araçlarını görebilirsiniz. Ve burada da yolunda gitmeyen bir proje var. Bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama dengesiz bir güç yayılımına benziyor. Bombanın kurulu olduğu B tarafında ise Radyanit'in bir tür konteyner gibi bir şeyle taşındığını görüyoruz. Radyanit Holding yazıyor. Radyanit tutma diye çevriliyor. Kısaca bununla Radyanit taşınıyor. Ve Radyanit'in üzerinde olan bu logo Kingdom yani krallık yazısıyla birleştirilmiş. Yoksa burada Radyanit'ten bir krallık mı inşa edilmek isteniyor? Peki ama kim istiyor? Yoksa posteri olan başkan sıfatına benzeyen bu adamın partisi mi? İhtimaller arasında bence en kuvvetlisi bu. Ve Bind'de duran bu haritadaki modellemeler ne kadar da Split'e benziyor, öyle değil mi? Yoksa yapmak istedikleri şey bu mu? Acaba başardılar mı? Biz bir geçmişsek ve Split bir gelecekse başarmışa benziyorlar. Ve Jett'in oyuna başlarkenki şu repliği. Bilim denen saçmalığın yaptığı şu şeye bakın. Evet, bu tür replikler çok az da olsa oyunun tam başında söyleniyor.
Bu ne demek o zaman? Bilimden öncesi nasıldı? Bunu öğrenmek içinse Haven'a gitmeliyiz. Sığınak ya da diğer bir anlamıyla tapınak. Tapınağa ilk girdiğimizde bizi karşılayan yerin altından çıkan devasa büyük fışkırmış kayalar var. Ve ortasında bir radyanit kutusu. Bir kutu radyanit bunu mu yapıyor yoksa? Ve burada da genelde paralı askerlerin kullandığı ateş poligon materyallerini görüyoruz. Demek ki burada savaş halen devam ediyor. Burası ise Haven'ın haritası ve bir yer işaretlenmiş. İşaretli yere baktığımızda yıkımın başladığını ve daha da ilerleyeceğini gösteren bir manzara var. Ve Haven'ın en büyük yapısı B alanına gidelim. İçerisinde bir sürü radyanit olan bir tapınak. Ve buradaki güneş enerjisi panelleri aslında çok garip durmasına rağmen bize anlatmak istediği yerel halkın bilim ve teknolojiyle yavaş yavaş bütünleşmesi. Çünkü bu tür mistik ve felsefik tapınaklarda toplumların bunları çok zor kabul ettiğini görüyoruz. Fakat Valorant evreninde bunlar çoktan aşılmış. Ve C tarafına gittiğimizde her bomba alanında gördüğümüz şeyi, radyanit kutularını tekrar görüyoruz. Ve bu sefer üstleri örtülmüş. Acaba bu örtü saklamak için mi yoksa yağmurdan korunmak için mi tam anlayamadım. Burada da hala yanmakta olan evler. Bu savaşın sonucunda ne oldu ya da aynı zamanda geçen farklı bir savaş daha mı var? Split'te bunların cevaplarını arayalım. Split gerçekten teknolojik ve modern gözüken bir şehir. Fakat bu alanda gariplikler var. Ve burası bir fabrika olabilir. Radyanit fabrikası veya holdingi. Burada da ufak tatlı bir kafe var. Umarım havalimanındaki kafeler gibi pahalı fiyatlarda değildir. Burada ise bir ulaşım ağı haritası var. Neresi olduğu hakkında bir fikrim yok ve öyle bir slogan. Radianite Spring because you deserve it. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Radyanit'in baharı gibi bir anlamı var ve altında çünkü hak ediyorsun diyor. Yani bir propaganda afişi olabilir. Yerel halkın huzura ereceği sarı bir havuzun içerisinde oturan bir adam. İlginç. Burası bir bilet alma yeri. Havaalanının kendisi ise gerçekten devasa ve teknolojik. Bilet okutma otomatlarının bulunduğu yere bakın ve 10. Havalimanı. Demek ki böyle en az 10 yer daha var. Şehir Radyanit Adası olarak adlandırılıyor ve son derece zengin, lüks yaşamı büyük bir metropole benziyor. Doğayı ve insanı düşünmeyen şehirler bu radyaniti hemen kabul etmiş gibiler. Burada ise bir sürü radyanit saklanan kutular var. Nakliye için bekliyorlar. Bu ipler ile taşınıyor sanırım. Burada ne dönüyor bilmiyorum fakat açığa çıkmamış bir sürü soru var ve bunların cevabını Riot Games'ten heyecanla bekliyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yakaladığınız bir ipucu var mı? Ya da yanıldığımı düşündüğünüz bir nokta var mı? Yorumlar kısmına bunu lütfen belirtin. Birlikte araştıralım. Ayrıca bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsan lütfen abone olup videomu beğenmeyi unutma. İyi oyunlar, iyi savaşlar.